Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere orijinal Alman markası olan Terovido markasının e, cihazlarından birini tanıtacağız. E, bildiğiniz üzere Terovido markası e, tamamen Alman menşeli bir marka olup üstün bir teknolojiyle cihazlar üretmekte. Terovido'nun toplamda sekiz farklı ürünü bulunmakta. E, sekiz ayrı yeraltı görüntüleme sistemi yani bulunmakta. Nedir bu yeraltı görüntüleme sistemleri? Bu sistemle toprak altındaki değişimleri, yani nedir bu değişimler? E, boşluklar, e, metalik özellikteki metalleri tespit edebilirsiniz. Terovido'nun e, en son çıkardığı X serisine e, bir birlikte göz atalım istedik. Türkiye tek yetkili distribütörü olduğumuz Terovido markasının e, yeni çıkardığı X serisinin iki farklı paket içeriği mevcut. Bunlardan biri X S iki bin yirmi bir, diğeri X iki bin yirmi bir Pro. Bu iki paket arasında ne gibi farklılıklar var? Oraya da geleceğiz. Gelin hep birlikte Terovido'nun X S iki bin yirmi bir modelinin hem paket içeriğine hem de bir özelliklerine bakalım. Ee, gördüğünüz gibi Terovido'nun e, böyle güzel bir e, hard case dediğimiz çantası var. Su geçirmez, e, sağlam, cihazın içinde yani herhangi bir e, darbeye maruz kaldığında çantanın e, cihaza zarar gelmeyecek şekilde tasarlanmış. Böyle bir teleskopik şaftı var. E, bunu istediğiniz gibi e, kendi boyunuza göre ayarlayabiliyorsunuz. Bu, bu şaftın dışında cihazın yani sensörümüz gelir. altmış santimlik bir sensörü mevcut. Aynı zamanda iOS ve Android uyumlu bir tableti vardır. Bir adet askı gelir. Şarj aparatları gelir. Cihazın kablosuz kulaklığı var. Yani kablosuz bir kulaklıkla çalışıyor. Bu da iyi bir aksesuar olmuş. Cihazın kablosuz kulaklığı ile ilgili kullanım kılavuzu ve U S B kablosu var. Şarj adaptörü mevcut.
Cihazın yine e, tekstil aksesuarları, yani şapkası, e, iki adet tişörtü, bir de şöyle ufak güzel bir çanta koymuşlar. Yine paket içeriğine. Bir de arkadaşlar cihazın paket içeriğinden e, kızıl ötesi bir termometre çıkar, ısı ölçer. E, bu ne işe yarar? Hani neden var bu cihazın içinde? E, onu da anlatalım. Boşlukların ya da e, metalin, yer altındaki boşluğun ya da metalin olduğu bölgelerde olmayan bölgelere nazaran ısı daha farklıdır. E, o yüzden bununla e, tespit yaptığınız te, ya da şüphelendiğiniz yerleri ayrıca tekrar bir kontrol edebilirsiniz. E, o yüzden firma, yani birçok firmadan farklı olarak böyle bir e, kızılötesi e, ısı ölçer de e, paket içeriğine eklemiş. Bu seriyle, yani yeni çıkardığı X serisiyle birlikte ne değişti aslında? E, ona bakalım. En önemli değişiklik sensörün hem dikey bir şekilde hem de yatay bir şekilde kullanılabilmesi. E, isterseniz sensörü tek başına e, bu şekilde kullanabilirsiniz ya da e, şaftıyla birlikte yatay olarak da kullanabiliyorsunuz. Bu size birçok farklı kullanım e, alanı, kullanım şekli e, sunuyor. O açıdan başarılı bir çalışma olmuş. Bilindiği üzere özellikle yeraltı görüntüleme sektöründe e, Alman teknolojisi çok tercih edilen, hem e, sağlamlığı, dayanıklılığı hem de yüksek performansıyla beğenilen e, bir teknoloji. Terovido da e, kendi kalitesindeki diğer ithal cihazlara nazaran performansını çok fazla geliştirmiş durumda. Ayrıca fiyatı da kendi klasmanındaki ürünlere göre, markalara göre çok daha uygun. Şu an için bu ürünün ücreti dört bin sekiz yüz kırk euro. Terovido hem size beklediğiniz performansı verecek hem de bunu çok daha uygun fiyata almış olacaksınız. Gerçek bir Alman teknolojisini, gerçek bir Alman performansını bu cihazda bulabileceksiniz. Terovido'nun Terovido'nun yazılımına da bir göz atalım. Hem iOS hem Android uyumlu bir şekilde mevcut. Yazılım bu şekilde açılır. Tarama yapacağınız zaman kırmızı bölmeden taramanızı yapabilirsiniz. Şu bölmeden de daha önce yaptığınız çekimleri, çekiminizi yaptınız, çekim bitti. Buradan görebiliyorsunuz. Buradan görünüme tıkladığınızda size bu şekilde yaptığınız taramayı daha detaylı inceleyebileceğiniz şekilde bir sonuç çıkarmakta.